Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha etkili videolar görmek istiyorsanız, <laughs> böyle gerizekalıları görmek istiyorsanız, böyle gerizekalı
Ulan köküne kadar girdi. Son cezayı da ben çektim, hadi iyisiniz.
<laughs> toprak içine girmiş. Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kuzenimle birlikte. Bu videoda sizlerle birlikte yeni bir içeriğimiz var. İçeriğimizin adı Beni Ne Kadar Tanıyorsun? Şöyle diyeyim, gülme, kafana kıracağım. Birazdan cezalı hem de. İçeriğimizin adı az önce söylediğim gibi Beni Ne Kadar Tanıyorsun. Mesela ben ona soru soracağım. Eğer benim hakkımda soru soracağım. Eğer bilirse 1-0 öne geçecek. Ama bilemezse hepsini şey yapacağız, toplayacağız. Sonunda ceza var. Cezası da sürpriz olacak. Videoyu izleyin, izlemede kalın. İsterseniz başlayalım. İlk önce sen sor bana soruyu. Bu arada ilk defa geldi video.
Soracağım soruyu.
Adı, kendini tanıt.
Şöyle şimdi.
Tanıt kendini, tanıt.
Adım Serdar. Sultanbeyli'nden geliyorum.
Bu videoya ilk defa katılıyorsun.
Bu videoya ilk defa katılıyorum, evet.
<laughs> Kamera karşısına geçmek nasıl bir duygu? Gülme, gülmeden konuş.
İzlediğiniz kadar kolay değil. Video da kolay değil izlediğiniz kadar.
Tamam. Şimdi ilk sen mi soracaksın bana?
Fark etmez, sen başla.
Emin misin?
Evet.
Tamam. Evet arkadaşlar, ilk sorumuzu soralım. İlk sorumuzu sen bana sor.
Sorayım.
Misafir ayrıcalığı. <laughs> Sor bakalım.
Ben kaç aydır işte çalışıyorum?
Bundan kolay mı?
Evet, tabii.
Bilemezsem inşallah doğrudur. Şöyle yapalım.
Sen de gösterecek misin?
Dur, ilk sonra ben sana soracağım. Ben de sana soruyorum. Ben kaç aydır salonda çalışmıyorum?
Çalışmıyorsun.
Evet.
Çalışmıyor, çalışmıyor. Kaç aydır çalışmıyor?
Sana soruyorum zaten. Vay amına koyayım.
Okullar hesaplasam 6 4 aklımda çok var.
Kamera
Yaz.
Kamerayı şeye göster.
Gösterelim.
Sen bana ne sormuştun?
Kaç senedir, kaç aydır işte çalışıyorum.
Ben gösteriyorum cevabımı. İnşallah doğrudur.
Yani
Tamam. Sen?
Bunun cevabı 10 ay.
Çüş.
Bir sene oldu.
Ne diyorsun oğlum? Oğlum 5 ay önce çalışıyordum.
Evet.
Ne 5 ayı lan?
5 ay diyor lan.
Ne 5 ay olmadı ki.
5 ay diyor lan.
3 ay önce ha.
3 ay önce çalışıyordum.
Ben 3 ay önce çalışıyordum. Kaç aydır çalışmıyorum dedim ben sana.
Oğlum ben benim eczane için dedim 10 aydır çalışıyorum diye.
Ben dedim, ben ne sana sorusu sordum ben.
Tamam salonu diyorum ben de.
Tamam. Salonda kaç aydır?
Salonda 5 ay.
Hayır.
Tam 3 ay bilemedik demek.
3 aydır. Tamam, ikimiz de 1-1.
Değil 0-0.
Bilemedik. Bilemedik 1-1. Bilemeyince 1-1 oluyor.
Ha bilemeyince
Yani şu an ikimiz de cezalıyız. Soruyorum. Hayatımda kaç tane okul değiştirdim ben?
sen.
Evet.
Hı, tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Şimdi sen sor.
Kesin bir sayı yükseyici de. Ben sorayım. İlk telefonumun markası neydi?
Senin mi?
Evet.
İlk telefonun markası neydi?
Hadi bak.
Bakayım tipine. Bundan telefon markası olmaz. <laughs>
Yazdım mı?
Yazdım.
Göster bakalım.
İnşallah doğrudur. Göster bakalım. 3 tane mi?
Evet.
Yalan, bilemedim. Ya hayır, 6'ydı.
4'tü değil mi? Oha.
Mal 6. Her sene okul değiştiriyorum ben ha.
Karı değiştirir gibi oku değiştiriyor.
Ben öyleyim. <laughs>
<laughs>
Gösteriyorum. Bence değil.
Değil zaten Nokia yani. Geri tuşlu telefon vardı küçük bir tane, Ferdi abinin oradan aldım babam.
Oğlum sen Nokia telefon mu kullandın? <laughs> 2-2.
Gerizekalı.
Şu an ikimiz de cezalıyız. <laughs> Evet. Kaldı 3. Kaç tane okul değiştirdim?
Sordum soruyu. Sokamadım doğru soru.
İnşallah doğrudur.
İnşallah doğrudur. Maşallah doğrudur yok hadi. Ben kaç tane değiştirdim lan hakikaten? Ha, tamam hatırladım.
İnşallah doğrudur. Tamam.
Tamam.
Şimdi ben sana soruyorum.
Sor bakalım. Düşündün herhalde soruyu.
Dur lan. Bu kağıdı Gel olalım. Düşünün düşünün. Çok kolay sorular ya.
Çok kolay değil mi? Ha, demek ki
Benim
Hadi.
tam olarak kaç tane sevgilim oldu?
<clears throat>
<clears throat> Kazık soru.
Tek taraflılar da sayılıyor mu?
Evet.
Tek taraflılar da sayılıyor.
<laughs> Kameraman ne yapıyor arkada?
Tek taraflar da sayılıyormuş. <laughs>
Ben seveyim yeter o.
1
<laughs> Hayır. Öldü arkada kameraman. <laughs> İsimden say lan.
Bir dakika oğlum sayamadım lan.
Kaymak var üstünde. Kaşığı versene kameraman. Ya mal mısın? <laughs> Koronavirüsü. Hadi hadi. Şunu al ya.
Hatta ismini de yazayım altına dur.
Say yaz.
Bir 6 ay çabalayıp da uğraşıp da alamadım.
<laughs> Zoom gir.
Zoom gir. Söyle. Evet.
Mal. En son nerede kalmıştık biz?
İki soru. İki soru kalmıştı. Sen soru soracaktın bana.
Ha ben soru soruyorum.
Evet.
Sordum soruyu soktum boruyu.
Soktum boruyu, sordum soru.
Ben evime ne zaman internet bağlattım?
Evine ne zaman internet bağlattı?
Ev interneti. Ev interneti.
<laughs> Kameraman fantezi mi yaşıyor?
<laughs> Biraz öyle yaşıyor evet. Bunu bilemeyecek.
Yıl, ay, yıl, gün söylemeyeceksin değil mi?
Kameraman kafanı kırarım kameraman.
Ay, yıl söylemeyeceksin.
Tam yıl ay tarih.
Saliseyi de soruyor bu.
Oo dayı kameraman. Hayır.
Kalem düştü.
Sana ne? Söyleyeceksin değil mi? Yok. Söylemem. 3 değil.
Aha, 3 değilse 2'dir. 2 değilse 4'tür.
Tamam mı? Yazsana.
Oğlum gün ay yıl söyleme, yıl söyle bari sadece ya. Bilemezsin ki öyle. Benim doğum tarihim gün ay yıl tarih saat salise.
Yok, doğduğun hastanenin hangi bloğunda doğdun?
Hadi.
<laughs>
Kaç kilo kan kaybetmişim. <laughs>
Doğarken kan mı kaybettin sen?
Evet.
<laughs>
Buraları saklama.
Hadi <laughs> ne?
Tamam.
Saklamayayım mı?
Buraları kesme.
Hayır keseceğim.
<coughs>
Oraya dıt yapacağım. Hadi hadi.
Ya yıl söyle sadece ya.
Tam yıl söyle hadi.
Tamam.
2000.
2000. 2000 ise oğlum 9 yıl var, 9 yıl. Çüş.
20 yıl mal. <laughs>
Sen öbür interneti kapattırıp bir daha mı internet bağlattırdın lan
Beni ilgilendirmez kardeşim hadi.
Modem değişmiş bir yıl.
Yok. Toplam. Toplam.
Toplam bak bak bir.
Bu eve kaç yılında girdi internet?
Fazla uzun süre olmadı ya.
Hesaplaşmaktan ne zaman vazgeçmişsiniz?
3,5 4,5 yok abi, bir yıla.
Buçuk buçuk var.
Oha!
Var buçuk.
Kameraman söyle.
Buçuk var.
Ecik kopya ver kameraman. Senin dudağın... Oha.
Kameraman söylerse bu soruya diskalifiye olur.
Ben nereden bileyim kardeşim?
Oğlum nasıl bir...
Az önce böyle böyle yapıyordun ya.
<laughs>
Böyle böyle yapıyordun.
Oğlum bu...
Hadi ya. Oğlum daha ben soracağım sana.
Sıçtın ama sorun ağzına.
Sen soracaksın bana hadi.
Sıçtın sorun ağzına ha.
Beni ilgilendirmez kardeşim.
En yakın cevabı söylüyorum.
Söyle. Ama kameraman ne biçim kamera? Lan ses çıkartmayın arka planda.
Editörü dövüyor. <laughs> Evet. Ben soruyorum. Ben soruyorum.
Hadi hadi. Sor bana sorunu.
Kahvemi kaç şekerli içerim?
Vay ama. Bunu bilemeyecek ne var?
Bir bakayım.
Ama hangi kahve? Türk kahvesi, sütlü bir bardak.
Normal Nescafe. Nescafe.
Nescafe mi?
Eczanede hep içiyorum. Ağzım dilim birbirine yapışıyor. Hadi kopya da vereyim. Ağzım dilim birbirine yapışıyor.
Biraz daha büyük. Bakma.
Bilemezsin ama hadi neyse. Bilemediğini umuyorum. Ne söylemiştin?
Kahve kaç gündür şey. Sen ben mi? İnternet kaç yılda açtım?
Kaç gün?
Buçuklu vardı haberin olsun. Yok amına koyayım.
5,5 yıl.
Hayır. 2,5 yıl. 2 yıl öbür modemde, bu yarım ayda bu şeydi.
Öyle mi? Oğlum o kadar çok zaman geçti lan.
Bilemedin.
Nanay.
Şimdi bu 3, 4 mü oldu?
Evet.
Senin 4 bilemedin. Yok 3 bilemedin.
4 oldu. Hadi 3.
3 bilemedin.
3.
Sen ne sormuştun?
Kaç şekerli içiyorum diye. 2 katı.
Doğru mu?
Yok 2 katı.
5 şeker mi içiyorsun? Oğlum sen şeker hastası olursun. Oha! 5 şeker ne lan? Hem de sütlü 3'ü var daha. İçinde şeker var.
Vallahi yok lan, biz Nescafe'yi şeyden döküyoruz. Böyle parçacıklı Nescafe var.
Ha o acı oluyor. Oğlum bende bir tane kağıt kaldı. Sende 2 tane var.
Bir tane fazla verdim işte zaten.
Sendeki bir tane fazla. Vay amına. Demek ki son kağıdın.
Son soru.
Ben soracağım. Ya da sen sor lan iyi. Sonuncu sen sor.
Aha.
Son soruları ben soruyorum.
Sor lan.
Tamam, son soruları kameraman sorsun. Biraz geri gel.
Kahvemin son yudumunu çekeyim.
Oğlum kasma kendini.
Umut Bey.
Evet. Kameraman bey.
Sünger.
Serdar'ın
Doğru düzgün soru sor. Allah rızası için bilmesin kör olası kadar.
İkimiz de aynı anda soru sor, aynı anda yazalım, aynı anda gösterelim.
İkimizin de aynı bir...
Serdar'ın
Hı.
amcası kaç yaşında?
Tamam.
Bak. Bunu bilemezsin ki. Ben bile zor biliyorum.
Tamam şimdi ona da benim hakkımda sor. İkimiz aynı anda yapalım.
Serdar.
Umut'un amcası deme Allah rızası için. <laughs>
Umut'un dedesinin
Kaç kardeş?
arabası kaç model?
Anasını
Ve markası.
satayım. İki soru sordu.
<laughs> Hayır, o tek soru.
Markası kolay en azından.
Tek soruya giriyor. Amcam mı kaç yaşında?
Sadece adı değil ha.
Created with free version for non-commercial use.
Modeli, yılı.
Buna yaş, bana model, yıl, doğum tarihi.
Tamam adını söyle.
Ulan yaşını nereden bulacak şimdi?
Ben modeli nereden bulacağım şimdi?
Ben belki onu nasıl...
E serisi mi, C serisi?
Bunu bitirmeniz için bir dakikanız var.
Güzel bir hesap yapmam lazım. Şimdi baban kaç yaş?
Kaç modeli var onu söyle.
Söyleme ha. Hiçbir şey söyleme.
Ecik yaklaşmış mıyım?
Yılını da yaz.
Yılında ya.
Hatta trafiğe çıkış yılını yaz.
Ebesinin namim. Ben ergenlik yaşımı yazıyor. <laughs> Amcamın ergenlik yaşını yaz.
Motoru kaç yılında yapıldı?
Son civatası kaç saniyede kaldı?
Hadi hadi. <laughs>
49, 48, 47, 46, 45, 4, 43, 42, 41, 40, 39, 38, 37, 36, 35, 35,
Aklımda bir rakam var ama inşallah olur. Yapma şöyle şeyler.
<laughs>
34, 35,
Kameraman şaşırtıyor.
30,
O yapmıyor bir şey vallahi bilmiyorum.
30, 28,
Serisi ne acaba lan?
Bilemedim kesin.
27,
Kesin bilemedim.
Oğlum serisi ne?
27,
İpucu verebilirim.
Ne söyle? Ver.
Ney?
Serisinden.
Oo, o kadar da giremem ama.
220,
Kusura bakma.
Sana bir şey söyle.
220.
Bir harfin iki harfte sonu.
Tamam, onu söyleyeceğim. 220 de.
220 de.
Zaten onu sordun ama.
Hayır.
<laughs> Tamam.
Modeli ne? Modeli nereden bilecek?
220D mi? D. 220D. D serisi mi bizim araba?
E mi?
E220D Umut.
Ben E serisi yazmıştım. <laughs> 2 ne?
Artık ne yap?
Tamam ben yazdım onu hadi.
Tamam.
Tamam bitti hadi.
19,
Created with free version for
Bitti bitti.
18, 17, 16, 15, 14, 13,
non-commercial use.
Kulağını bitti kulağını.
Ne kadar hızlı sayıyorsun sen ya.
12. Bitti zaten.
<laughs> Tamam bitti, nane sayıyor.
19, 8, 7, 6, 1.
İşte. Doğru mu?
Evet Umut.
Doğru mu?
Bir sakin ol.
Hayır.
26.
Oha.
Oha mı?
Evet.
Genç mi?
Hayır.
Oku sesli Serdar.
<laughs> Oha diyorsun, genç değil diyorsun ama.
Mercedes 220E serisi o dedi işte.
Kaç model?
2013 model.
Bilemedi.
Kaç model?
Kaç model?
2015. 2014 son ay son.
2013 demiştin Umut.
Ne zaman demiştim 2013?
Yemin ederim 2013 dedim.
Aha! Vallahi bildim, tillahi bildim, Kur'an'la
Yok. Yalan söyledin.
2013 demedim ben.
2013 dedin.
bildim, bildi de bildim, bildi de bildim, dırnını dırnını.
Dedin. Bende yalan yok.
Dırnı dırnını dırnını dırnını.
Şimdi dedemi arayıp sorasım geldi.
Sormana gerek yok. Senin dediğini söylüyorum ben sana.
Tabii sen de oradan söyledin değil mi?
Sadece adım. Yo.
Yo.
Salladım.
Niye şimdi cıvızcılık yapayım?
Nasıl salladım biliyor musun?
Nerede, nasıl söyleyeyim?
Gerizekalı sen de karşımda
Hepsi yeni Mercedes. 2005 model olmayacağına göre.
Nasıl düşündüm sence? Deden de 3 yıl falan vardır dedim.
Evet.
2 sene de orada kalsa desem ama
Cezalara geçelim. Cezalara geçelim.
Tamam, bende bir tane eksik ceza olacak.
Ve 26 idi.
Sen de.
Şey 25'ti.
Ama 25 geldi aklıma, biliyor musun? Vallahi geldi 25.
Ha? Yazsaydım. Tamam, bu sondu değil mi?
Evet.
Evet.
Şimdi cezaya geçelim.
Ah.
O ne ya?
Kola.
El el ne kolu?
Biz ne anladık ki o işten?
Sen ne yapıyorsun Serhat?
Kaktüs göstereyim.
<laughs> Nasıl
Ya bu nasıl bir dayı ya?
Ha şu
batıracak?
Bu
kahveleri de al oradan.
Nasıl batıracak?
nasıl bir dayı ya?
Kokuna kadar mı?
Hayır, alacağını avucuklayacaksın.
<laughs>
Dur yakın.
Mal mısın? Video başlamamıştı.
Bana ne, ben yaptım.
Hiç uğraşamam.
Zaten kapısı eğmiştim değmedi. <laughs> Ya bırak amını.
Hadi.
Dur dur.
<laughs> Oğlum bu dikli ya.
Hadi hadi. Öyleydi zaten.
Nasıl siktir boksun.
Ya hadi ya.
Ya o.
1 2 3.
Motherfucker, sen ecuk fazla eğilmişsin dikilmişsin.
Benim şu an acımaya başladı.
<laughs> Yanıyor değil mi sonradan? Batıramadım korkudan. <laughs>
Çek çek çek, yakın çek. Benim bana niye vuruyorsun? Yakın çekim al.
Oğlum elimi Ellerim, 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 ellerim.
Daha ne ya?
Bu senin son hakkın.
Kaldı daha ne son hakkı? Benim daha 3 tane var, senin 2 tane var.
Tamam o zaman.
Boş yapma. Böyle mi? Ananı satayım.
<laughs>
Aa, yoruldu lan.
Yarıldı lan.
Ne çok ürküydü neyse. Serdar hadi.
Sen de öyle yapacaksın.
Bismillahirrahmanirrahim. Yo, ben niye öyle yapayım?
Yok öyle yapacaksın.
O ceza, ben o bir kere bilemedi.
Boş yapma. Yapıyorsun onu. Onu
O zaman bu en sonunda ağır bir şey yapacak abi, ben saymam bunu. Ben niye boşuna bildim ki?
Ya hadi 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 hadi.
O da koluna yapacak o zaman.
Evet. Ben ne bildim ki onu?
O niye ben öyle yapıyorum?
Sen bilemedin en son.
Oo. Au!
Gerizekalı kokuyor.
Ben bastırdım. <laughs> Serdar 4, Umut 4.
Girmiş ya. Dur şunu çıkarayım.
Umut 4. Benim son bir tane kaldı.
Dur şunu çıkartacağım, bekle.
Ya bırak şimdi ya videonun son.
Lan acıyor acıyor.
Tamam gel ben öbür hakkımı da kullanayım bitsin.
Tamam hadi.
Hangi nereye batırıyoruz? Elimizin içine.
Yine elin üstüne.
Diğer elimin üstüne. Gel Umut'a şey yapacak şimdi baba.
Ne yapacaksın? Elimin üstüne yapacağım.
Kola kola kola
Boş, başka bir yere yapmam.
Kola kola.
kola.
Başka bir yere yapmam.
Bak cızcılık yapıyor bak gördün mü?
Ya git şuradan ya.
Neymiş o? Neymiş o?
Videonun sonunda başlattınız kola mola.
Kaktüse batırıyor. Yok bana ne, ben bir tane kaktüs.
Tamam hadi ya. O zaman şu dirseğin şurası var ya, oraya yapacağım.
Nereye?
Dirsen.
Yine dirsek sorusu çıktı.
Olmaz, olmaz. Video mu çekiyorsun?
Videonun başına dedim ki elini içine yapacağız dedim. Kol çıktı,
Yo.
Abi yok.
bacak çıktı.
Yiyeceksiniz. Yiyeceksiniz.
Oha.
<laughs>
YouTube öyle.
Yok.
Yiyeceksiniz, yiyeceksiniz.
Serdar sen yaptın en son, bitti. Umut sıra sende. 2 kere yapacağım.
İki tane yapacağım.
Sen ne zaman yaptın sonuncuyu?
2 kere yaptı.
Hayır yapmadı. Şimdi yaptı sonuncuyu.
Batıyor lan.
5 kere yaptı.
Kim 5 kere yapacak?
Yaptı.
Ha.
Sen de 6 kere yapacaksın.
5 kere de 4 kere yaptı.
Bakayım değiyor mu? Ah.
Değiyor tabii bu.
Hani bakayım.
Kaç kere yapacağım ben?
3 kere.
Bak.
Oho!
Elin üstüne yapacağım.
Bir. Bir oldu, bir, bir.
Tamam diye yapacağım.
Bir.
2.
Elin üstüne yapacağım en son.
Oğlum bir dur, içine girdi, bekle, içine girdi.
Çıkar onu yukarı çıkar.
Toprak o kadar şey ki. Cabur cabur. Dur bir dakika. <laughs> Sakin ol.
Düz, düz, düz.
Böyle mi?
Oh.
Girmedi ki. Bu girdi içine.
Şuna baksana, kıpkırmızı oldu.
Şunu al.
Evet.
Kaktüs mü ceza çekti, biz mi ceza çektik belli olmadı ama.
Evet arkadaşlar, bu videoda böyle hacim sonlu bitti. Şu an ellerimiz yanıyor. Ama yapacak bir şey yok. Hatta benim kanadı, gel buraya göster. Şuraları kanadı, içi. Şu an hatta şurada var, çıkaramıyorum.
Benim de kanı. Benim de kanı lan.
Şu an şurada var, çıkaramıyorum. <laughs> Senin el ayağı titriyor ama.
Oğlum elim ayağım oldu.
Evet arkadaşlar, bu videonun da bu kadardı.
Daha kaktüsten de korkmam.
<clears throat> Videoyu bitirin. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha etki videolar görmek istiyorsanız, <laughs> gerizekalıları görmek istiyorsanız, böyle gerizekalı
Ulan köküne kadar girdi. Son cezayı da ben çektim, hadi iyisiniz.
<laughs> toprak içine girmiş. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Yok oğlum.
<laughs> Bunun gibi malları görmek istiyorsanız bu videoda, mal mısın?
Evet.
Mal toprak ıslak ıslak.
Biz sonuna gelemedik videonun. <laughs>
<laughs> Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.